Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fasulye turşusu yapacağız. Benim şöyle 2 kiloya yakın fasulyem var. Çok iyi değiller. Türk fasulyesi. Burada bulamıyorum zaten. Buranın fasulyelerinden güzel olmadığı için, Türkiye'den geldiği için böyle bunlardan ben turşu yapmak istedim. Turşu yaparken özellikle alacak olduğunuz zaman fasulyenin neyine dikkat etmeniz lazım. Şöyle kırdığınız zaman suyu çıksın, bilginiz olsun. Kırdığınız zaman kılcığına bakın. Kılcık, enine kılcığı varsa kesinlikle almayın. Boyuna kılçıklı turşu da olabiliyor. Türkiye'de çok çeşitli fasulyeler var. Hepsinden olmuyor. Sonra eriyorlar. Bilginiz olsun. Fasulye turşusu yaparken şu kısımlarını kesinlikle kesmiyorsunuz. Şu uç kısımlarındaki şunları alabilirsiniz şöyle. Kendisine fasulyenin kesinlikle dokunmayın. Çünkü çok erken çürüyor bu şekilde. Bu şekilde fasulyelerimizi ayıklayalım. Uç kısımlarını keselim daha doğrusu. Şöyle gördüğünüz gibi kendi bedenine hiç dokundurtmayın. Uçlarına dokunmayın. Bu şekilde fasulyelerimizi yapalım. Evet. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz ama vaktiniz varsa bunları kesin. Ama kendisine kesinlikle dokunmayın fasulyenin. Çok erken çürür, bozulur. Bilginiz olsun. Fasulye turşusunun sağlam kalmasının özelliği bu. Bunu sakınlıkla unutmayın. Çünkü ben annemden öğrenmişim bunu. Benim annem, biz Trabzonluyuz. Turşu dediğiniz zaman Doğu Karadeniz fasulye turşusunda üzerine yoktur. Fasulye turşusu bizim oralarda en meşhur şeylerdendir, yiyeceklerdendir. Bu şekilde hepsini. Evet, ayıkladığım, temizlediğim fasulyelerimin kılçıklarını ayarladım. Ayıkladığım da demeyin. Şöyle uçları kesin kalsın. Üzerine kaynamış su koyuyorum. Siz çok yapacaksanız tencerede kaynatıp içine fasulyelerinizi de koyabilirsiniz. Ben fasulyelerimi 5 dakika kadar kaynatacağım. 3-5 fazla değil. Evet, çok erken yiyecekseniz daha fazla da kaynatabilirsiniz. Yalnız her fasulye de farklıdır. Onu da söyleyeyim. Bu fasulyelerin bazıları çok taze oluyor. 2-3 dakika bile kaynamadan hemen yumuşuyor. Bilginiz olsun. Bunları bir güzel haşlayalım. 5 dakika kadar. Evet, fasulyelerimiz kaynamaya başladı. Alt üst yapalım. Tam 5 dakika kaynatalım. Ama böyle alt tarafını üstte, üst tarafını altta kaynadıktan sonra 5 dakika.
Önce kaynamıyor hemen, fasulyeleri koyunca su soğuyor biraz. Evet, fasulyelerimi haşladım. Yıkadım. Soğumasını bekliyorum. İyicene soğumasını. İsterseniz soğuk suda da bekletip yapabilirsiniz işiniz acilse. Tabii fazla fasulye yaptığınız zaman onları sererek tepsilerde falan soğutmanız gerekiyor. Benimkiler az. 2 kilo oldukları için yıkadım onları. Yine de tam soğumasını bekliyorum. Evet, yıkamış olduğum, soğutmuş yıkamış olduğum fasulyelerimi cam şişe kavanoza koyuyorum. Siz isterseniz pet şişeye koyabilirsiniz. Şöyle 3-4 tane sarımsak kullanıyorum. Bölmüyorum. Böyle direkt dibine 2 tanesini atıyorum. Uzun vadeli düşünürseniz sarımsağı az koyun turşunuza. Bunu da size söyleyeyim. 1-2 taneyi geçmesin. Ben 1 litre suya 1 yemek kaşığı tuz koydum, erittim. Siz kaya tuzunuz varsa kaya tuzu kullanın. İsterseniz hazır su, isterseniz musluk suyu kullanıyorum. Ama çok yoğun kireçli sularda siz bilirsiniz suyu şeyini. Hazır suda kullanabilirsiniz. Uzun vadeli turşularınızda isterseniz. Fasulyelerimizi hemen yerleştirmeye başlayalım. Hemen içine koydum. Bu şekil güzel güzel yerleştirelim hepsini. Evet, turşularımı içine koydum. Geri kalan sarımsaklarımı yine üstüne attım. Benim acı turşuluk biberim olmadığı için şöyle ben pul biber içine koyacağım. Siz acı turşuluk biberler kullanın. Ne kadar seviyorsanız ona göre koyun. Üzerine ben maydanoz koyacağım. Yalnız bunun üstüne aslında fasulye turşusunun üstüne en iyi mısırın şöyle açtığınız zaman üstünün beyaz kısımlarını koysanız o çok güzel oluyor ve kokusuz, hiç koku da vermiyor. Artı hiçbir küflenmeyi falan engelliyor, bilginiz olsun. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz bu şekilde. Şöyle. Evet, şimdi sıkı sıkı kapağını kapatıyoruz ve fasulye turşumuz da hazır. Evet, fasulye turşunuzu bu şekil yaparsanız gerçekten gerçek fasulye turşusu yapma tekniği bu. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. İyi günler.